Kısa adı KESK olan Kamu Emekçileri Konfederasyonu'na bağlı Eğitim-Sen Balıkesir Şubesi ve Şubeler Platformu üyesi diğer sendikaların temsilcileri adına Eğitim-Sen Şube Başkanı Sibel Öztürk Tarakçı, emekçiler torbaya girmeyecek, mecliste görüşülmekte olan torba yasayla işsizlik fonu yağmalanacak, primlerimizden alacağımız işsizlik sigortası fonu işsizlere değil, kaynak olarak hazineye ve işverenlere aktarılacak, sürgünler yasallaşacak, esnek ve kuralsız çalışma yasalaşacağı için on binlerce belediye işçisi Milli Eğitim ve Emniyet'in taşra teşkilatına sürgün edilecek. Bu belediyeler beş yıl boyunca yeni işçi alamayacak, hizmet alımı yöntemiyle taşeronlaştırmada yaygınlaşacak dedi.
A K P torbanı al başına çal.
Tasarı kabul edildiğinde memurlar da işçiler gibi başka kurumlara ödünç verilebilecek. Norm kadro fazlası emekçileri ihtiyaç fazlası personel olarak dört C'ye geçirilecektir.
Ne dört P ne dört C, herkese güvence.
Uzaktan çalışma, evden çalışma ve çağrı üzerine çalışma biçiminde iş yaşamı esnek ve kuralsız hale getiriliyor. Bunun sonucunda hepimizi bekleyen şudur. Kısa süreli çalışma nedeniyle tüm çalışanlar primlerini otuz güne tamamlamak için kendi cebinden ödeme yapacak.
Tarakçı ayrıca on altı on sekiz yaş arasında çalışan yüz binlerce genç ortalama seksen beş lira daha az ücret alacak. İşe ilk girişlerinde deneme süresi iki aydan dört aya çıkarılacak. Stajyerlik uygulamasıyla ücretler düşürülüp sömürü artırılacak. İşverene vergi affı, emekçiye ücret esnekliği ve cefalet dedi.
Kadınlara ve çocuklara yoğun emek sömürüsünü getiren, tüm çalışanların iş güvencesini ortadan kaldıran torba yasası tasarısı geri çekilsin. Bu sefalet ve kölelik belgesini geri çektirmek için emekçiler Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yürüyor. Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu olarak Türkiye'nin dört bir yanından yürüyüş başlattık. Yürüyüşümüzün Balıkesir ayağı yarın gece on birde eski kütüphane önünden hareket edecektir.
Hükümet torbanı al başına çal.